Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Hırkamızın taban kısmını yapacağız. Öncelikle kolları dizip örüyoruz. Sonrasında da beden kısmını bütün bir şekilde dizip önle arkayı bütün bir şekilde öreceğiz. Şimdi burada e, ben daha öncesinden denemek amaçlı siyahla gri'nin uyumunu görmek için kolun bir tanesini dizdim ve ördüm. Bakın bu şekilde. Şöyle katlayarak da göstereyim. Bu şekilde kolun bir tanesini bitirdik. Şimdi diğer kolu birlikte dizip yapacağız. Aynı kolu dizdiğimiz gibi bedeni de dizeceğiz. Neden önce kolları yapıyoruz? Çünkü bedeni bütün yapacağımız için kolları örmek zor olmasın diye. Bu şekilde açık haldeyken kolları bitirelim. Sonrasında da bedeni yapalım diye. Şimdi burada bakın arkada çizgi bir görüntü oluşuyor ilmek dizdiğimiz yerde. Bir sıra haroşayla başladığımız için burada da bakın çok hoş bir görüntü oluştu. Renkten renge geçerken o bir diş haroşa. Yani aslında planlanmamış bir örgüydü ama burada gerçekten şık oldu. Sanki aşağıdan başlayıp yukarıya örerken siyahtan griye geçerken burada haroşayı yapmışız gibi farklı bir görüntü oluştu. Ben şimdi diğer kolu dizmeyi göstereceğim. Şöyle alalım. Burası arka. Arkaya atlıyoruz. Önü de atlıyoruz. Sadece kolu dizeceğiz. Ben burada siyah yaptığım için ilmekler belki çok net görünmeyebilir. Ben gri ile siyahın uyumunu sevdiğim için siyah yaptım. İpimizi geçirelim. Buraya bir düğüm atalım. Açılmaması için. Sonra da bu ilk sıra ilmeğin içinden bu şekilde ben bu tunus tığından yardım aldım uzun olduğu için. Sizler farklı şekilde de ilmek çıkarabilirsiniz. Sıra sıra her ilmeğin arasından bir ilmek çıkarıyorum. Yerleri belli zaten ilmeklerin. Bu şekilde sıra sonuna kadar çıkararak gidiyoruz. Yani buradaki dikiş yerindeki son ilmeğe kadar. İp kalınlığı gri ile siyah aynı. Sadece e, birisi akrilik, birisi de pamuklu. Tek farkı o. Ama şu an elimde olan, e, uyumlu olan siyah renk sadece bu vardı. Ben bunu yaptım. Pamuklu ama sert olmayan pamuklu iplerden. Çok yıllar evvel aldığım iplerden bir tanesi.
Evet arkadaşlar, şimdi burada dizdikten sonra dört sıra ördüm. Yani dizerek gittim, arkadan ters geldim, önden düz gidip arkadan ters geldim. Şimdi kenarda kenar ilmeği alıyorum. Şu iki ilmeği beraber tek seferde kesiyorum. Devam edeceğim sıra sonuna, aynı şekilde orada da kesim yapacağım. Sonra bir sıra daha gidip gelip aynı işlemi tekrar bir kez daha yapacağım. Kol altında, yani bu dikiş yerinde geniş olup sonrasında hafif daralması için yapıyorum bu işlemi. Şöyle burada göstereyim. Siyah olduğu için çok net belli olmasa da şuradaki girintiyi fark ederiz. Şöyle elimi bırakayım altına, bakın. Burada bir kesim var. Bir sıra sonra bir kesim daha var. İki sıra üst üste, sıra başında ve sıra sonunda bir ilmek kestim ki şuradaki şu meyil oluşsun diye, yani kol altında genişlik, sonra hafiften daralma olsun diye. Şöyle birleştirdiğimiz zaman daha net belli. Bakın. Buradaki çok hafif bir daralma. on santim kadar ördükten sonra aynı işlemden iki tane daha yapıyoruz buraya. Sonrasında lastiğe geçiş yapıyoruz ki bu bombe kısmı oluşsun diye. Sonra lastikteki kesim işlemini göstereceğim asıl. Bunları kessek de olur, kesmesek de olur, önemli değil ama şu lastik kısmında yaptığım işlemi sizlere detaylı göstermek istiyorum. Şimdi kolu öreceğiz. Bahsettiğim gibi bir sıra sonra aynı işlemi yine tekrar edeceğiz. Sıra başı ve sıra sonunda. Daha sonra on santim ördükten sonra sıra başında ve sıra sonunda birer kesim yine yapacağız. Sonrasında lastiğe geldiğimizde bu detaydan bahsedeceğim. Evet arkadaşlar, lastiğe kadar geldik. Düz örgümüzü yaptık. Burada bahsettiğim gibi iki sıra arka arkaya, sıra başında ve sıra sonunda birer tane eksiltme yaptık. on santim kadar ördükten sonra yine burada bir eksiltme sıra başında ve sıra sonunda. Bir sıra düz gittik geldik, tekrar yine bir eksiltme yaptık sıra başında ve sıra sonunda. Şimdi lastiğe geçiş yapıyoruz. Toplamda otuz dört sıra yaptım. Griden siyaha geçtikten sonra otuz dört sıra yaptım ve şimdi lastiğini yapacağız. Bunun için ince şiş kullanıyorum. Kenar ilmeği aldım. Bir ters ördüm. İki ilmeği tek seferde düz örgü şeklinde alıyorum. Bir ters, bir düz, bir ters yapıyorum. Tekrar düzü yine iki ilmeği tek seferde alarak yapıyorum. Bir ters, bir düz, bir ters, iki ilmeği düz örgü şeklinde alıyorum. Sıra sonuna kadar bu şekilde devam ediyorum.
Bir ters, bir düz, bir ters. Bu düzü iki ilmeği tek seferde alarak. Tüm ilmekleri bu şekilde ördükten sonra normal bir ters bir düz lastiğimizi örerek devam ediyoruz. Ön sıradan keserek yaptığımız, kurduğumuz lastiği arka sıradan normal bir ters bir düz örerek gidiyoruz. Herhangi bir işlem yok. Evet, kol ucu lastiklerimiz bitti. Şimdi bedenden ilmek dizmeye geldi. Aynı şekilde kolu başladığımız gibi burada da ilmek dizeceğiz. Burada tabii ki komple bütün bedeni dizeceğiz. Şöyle bağlayalım ipimizin ucunu. İpimizi kenara bağlayarak başladık. Her ilmeğin içinden, bakın burada haroşaların altında bu şekilde tüm ilmekleri çıkararak gideceğiz. Ön kapakla arka kapağı birlikte dizeceğiz. Burada bütün öreceğiz. Evet, şimdi son ön kapağın son ilmeğini de aldık. Kolu atlayıp bu şekilde direkt arka kapağa devam ediyoruz. Aynı şekilde bakın, arkanın da ilk ilmeğinden itibaren dizmeye devam ediyoruz. Haroşanın arasından önle arkayı bütün bir şekilde yapıyoruz. Arada herhangi bir ilmek çoğaltma, azaltma yok. Direkt kolu atlayıp arka bedene geçtim burada. Bu şekilde arkayı da dizerek gideceğim. Burada da direkt ön kapağa geçeceğiz kolu atlayarak. Evet, şimdi arkayı bitirdik. Kolu atlayıp direkt önü dizmeye başlıyoruz.
Örgümüz bittikten sonra kolların da altını iğne ile birleştireceğiz. Evet. Şimdi düz örgümüze devam ediyoruz. Bütün ilmekleri dizdik. Evet, örgünün arka yüzündeyiz. Normal bir şekilde orta kalınlıkta şişimizle örerek devam ediyoruz. Arkadaşlar hırkamız bitti. Şöyle yakından görmenizi istiyorum. Lastik ve üst kısmını. Çok spor şık bir hırka oldu. Büyüklere de çocuklara da ideal olabilir. Gerçekten harika oldu. Ön patını yaptığında daha güzel olacak. Ben şu anda iğneyle tutturdum sadece. Tamamen doğaçlama. Ee, iki parçadan yaptık biliyorsunuz. Önce buradan başlayıp yukarı çıktık, yakada bitirdik. Daha sonra da diktikten sonra ilmek çıkararak buradan aşağıya doğru taban kısmını ördük. Hoş bir görüntü oldu. İsterseniz tamamen aşağıdan başlayıp çıkabilirsiniz. Çünkü biliyorsunuz ki ben sadece kol anlatımı yapacağım için küçük parçalar başlamıştım. Sonrasında da o küçük parçayı değerlendirmek amaçlı böyle bir hırka yaptım. Sonuç olarak güzel oldu. Ön patını yapınca daha da şık olacak. Şu an için anlatacaklarım bu kadar. Ee, genel anlamda ne kadar ip gitti ben onu ön patları falan yaptıktan sonra santim ölçüsü olarak da vereceğim. Ama bu videomuzda ilmek dizmeyi, kolu e, nasıl yaptık, bedenden ilmek dizmeyi nasıl yaptık onu gösterdik. Tekrar görüşmek dileğiyle, hoşça kalın.